Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü kazanç platformunun ismi BBCTOKENS arkadaşlar. Buradan arkadaşlar yatırımsız ve ücretsiz bir şekilde Tether kazanabiliyorsunuz. Bu nasıl kazanılıyor arkadaşlar? Ben size biraz bahsedeceğim. Burada arkadaşlar trade yaparak kazanç elde ediyorsunuz. Artı buradaki yatırımınız da yine bu uygulama size ödeme yapıyor ve bu ödemeyle arkadaşlar siz atıyorum 2 senti buradan 30 dolar yapıp çekme ihtimaliniz var. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmına ben yine link bırakacağım. Tıklarsınız. Tıkladıktan sonra üye olursunuz. Üye olduktan sonra bu sayfa açılıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, burada Daily Mining var. Buraya tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi gezegen ve dünya çıkıyor arkadaşlar. Bakın şu Tether simgelerinden herhangi birini arkadaşlar tıkladığınız zaman 2 cent, 1 cent artık bilmiyorum. Ben genelde en fazla 2 cent verdiğini gördüm. Buraya tıklayıp bonusu alıyorsunuz. Şimdi ben bundan herhangi birini arkadaşlar şimdi tıklayacağım. Bakalım ne kadar bonus verecek. Şu en arkadaki kırmızıya tıkladım. Evet, 1 cent verdi arkadaşlar. Şansımda bu varmış. Birkaç sefer ben buradan 2 cent aldım. Şimdi arkadaşlar bakın şu mine kısmına tıklıyorum. Altta zaten menüyü görüyorsunuz. Ev, transaksiyon, nev falan arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben mesela bir 2 senti 7 sente kadar bir çıkardım. 7 sentten sonra kaybettim. Sıfırlandı. Şimdi yine sizlere bunu nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Home kısmına tıklayayım arkadaşlar. Şu transaksiyon arkadaşlar. Buraya tıkladık. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi BTC paritesi üzerinden bakın BTC Tether diyor. 1 dakikalık ve 5 dakikalık işlem serisi var arkadaşlar. Yani şu 1 dakikaya tıkladığınız zaman bakın sağ altta ne görüyorsunuz? 9 saniye kaldı. Şu anda işlem kapandı. 1 dakikalıkta 15 saniye kalaya kadar işleme girebiliyorsunuz. 5 dakikalıkta da arkadaşlar 30 saniye kalaya kadar buradan işlem açabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ben genelde şu 1 dakikalık daha mantıklı oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi düşüşte. Bakın 43 saniye kalmış. Bunu arkadaşlar bizim bir tahminde bulunmamız gerekiyor. Bu düşecek mi çıkacak mı? Bakın 36 35. Ben diyorum ki bu düşecek arkadaşlar. Ne yapıyorum? Yüksek derseniz big. Düşecek derseniz small. Bakalım yetiştirebileceğiz mi? 0.01 yapayım. Arkadaşlar confirm diyorum ve trade diyorum. Trade'e girdik arkadaşlar. Yani bu fiyattan satın almış olduk. Bakın 448 nokta işte 44.853 dolar. Yani şimdi bu arkadaşlar biraz daha düşerse muhtemelen buradan bir kazanç elde edecek. Ayrıca arkadaşlar Evet, şu anda işlem kapandı arkadaşlar. Tekrar şöyle geri gideyim. Ne yaptık? Kazandık mı? Kaybettik mi? Şu mine kısmına tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 0.02 cent, yani 1 cent kazanmış oldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu transaksiyona tekrar ben bir tıklayayım. Dediğim gibi arkadaşlar buradan diyelim ki siz dediniz ki şu 5 dakikalık işleme girdiniz. Bakın 1.30 saniye var. Yani işlemin kapanmasını arkadaşlar 5 dakikada bir burada işlem açıyor yani. Burada 1 dakikada bir işlem açıyor. Burada 5 dakikada. Şimdi arkadaşlar 1 dakika 20 saniye. Bakın bu kaçta 44.000 işte 859 oynayıp duruyor. Yani siz buraya derseniz ki bu yükselecek arkadaşım. Mesela buya tıklarsınız. Burada ben şöyle bunu Türkçe'ye çevireyim. Evet, büyüklük diyor arkadaşlar. Bakın yani büyüklük yükselecek ve düşük. Buraya arkadaşlar bakın. Diyelim ki yükselecek derseniz buraya tıklıyorsunuz. Buraya yatırımınızı, yatırımda minimum 0.01 centten aşağı yatırım girilmiyor arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Bakın şu anda düşüşte 43 saniye var. 30 saniye kala işleme giremiyorsunuz. Kapatıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben tekrar 1 dakikalı tıklayayım. Bakın arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi yine düşüşte 28 saniye kalmış. Buna biz işleme girelim mi diyelim. Belki kaybedebiliriz. Ne diyelim arkadaşlar buna? Evet, küçük diyelim. 0.01 arkadaşlar diyorum ama işlemi kaçırdık. Gördüğünüz gibi 15 saniye kala gidiyor. Zaten 9, 8, 7 arkadaşlar. Yani sistem bu şekilde arkadaşlar. Minimum çekimde 10 dolar arkadaşlar. Yani buradan kazana bakın. Yeni işlem açıldı arkadaşlar şimdi. Şurayı bir yenileyelim. Evet. 1 dakika. Şöyle 5 yapayım. Evet, 1 dakika. Bakın şu anda 49 saniye var ve işlem açıldı. Yine diyorum ki ben küçük 0.1 bakın hazırladım buraya. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Confirm diyorum. Ticaret diyorum. Benim gözlemlediğim bir şey var arkadaşlar. Yani siz bunu şu fiyattan aldınız ya arkadaşlar. Düşecek dediniz. Yani 1.95 bakın 1.95 dolarlık bir düşüş gerçekleştiğinde ilk hamle ama. Siz buradan parayı kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekil yükselme olayında da aynı şekilde. Yani 1.95 dolarlık ilk yükselişte arkadaşlar parayı alıyorsunuz. Ama ilk hareketi düşüş olursa daha sonra yükselirse o zaman olmuyor arkadaşlar. Yani bu benim gözlemlediğim bir şey. Şimdi bakalım arkadaşlar biz kazandık mı kaybettik mi?
Evet, şu anda işlem bitti. Bayağı da bir düştü. Bilmiyorum. Belki kaybettik, belki kazandık. Tekrar şu benim kısmını tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> bugün şansım yaver gitti. Yani şimdi burada şöyle bir şey de var arkadaşlar. Yani 1 sent en düşük, yani minimum 1 sentten geliyor ama hani 2 sent de girebilirsiniz. 3 sent de atıyorum şuradaki mesela şu madencilik yani bonus aldığımız kısımda saatte bir bonus alabiliyorsunuz. Bu da yani 24 saatte her saat başı tıklasanız arkadaşlar 24 saatte 24 senti toplarsınız. Daha sonra şuraya işlem menüsüne gelerek buradan birer sentten 24 defa işlem yapabilirsiniz. Yani bu miktarları da arkadaşlar şey yaparsanız bakın şu benim kısmına tıklıyorum. Burada şarj et, evet, çekilmek kısmı. Buraya tıkladım. İşte çekilme kısmında zaten bakın bilgileri veriyor arkadaşlar. Minimum para çekme diyor. 10 Tether diyor. Yalnız şöyle bir bilgi yok arkadaşlar. Hani para çekmek için bir yatırım istediği şeklinde ben bir bilgi bulamadım. Onun için de bunun için bir şey diyemeyeceğim. Yani belki ücretsiz bonuslarla direkt çekime izin veriyor olabilir. Belki de yani siz buradan atıyorum 15 dolar yaptınız. Yaptıktan sonra yani bir yatırım isterse onun hakkında şu anlık siteden ulaşabileceğim bir bilgi yok. Yani ben kesinlikle de yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Yani buradan yani ücretsiz bir şekilde kazanç veriyorsa bunu buradan almamız gayet mantıklı. Ayrıca arkadaşlar daha önceki yayınladığım biliyorsunuz bu trxfx.com vardı. Arkadaşlar yani uygulama patladı. Benim de uygulamanın içinde yani bir 149 işte Tron falan vardı. Yani ben de kendi hesabıma giremiyorum. Yani o tür uygulamalar arkadaşlar her zaman risklidir. Zaten bunu hani bilen arkadaşlar bilir ama bazı arkadaşlar bilemeyebiliyor. Yani biz buradan tanıtıyoruz ama yani internette ufak bir araştırmasını yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar şimdi size bir de bu en son tanıttığım Drops vardı. Drops hakkında biraz bilgi vereyim. Drops'u ben sizlere tanıtmıştım. Yani bu Drops'un izlenmesi de katılımı da bayağı bir yüksek oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Yalnız bakın arkadaşlar, burada bakiyemi görüyorsunuz. 150.597 puan. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar hani şey yazmışlar yorumlara, ya işte 0.1 kuruş için işte şöyle böyle gibi. Yani ben arkadaşlar bu uygulamayı tanıtırken her şeyi anlatmıyorum. Çünkü bazı şeyleri biliyorsun hani siz bu videoyu izlediğinizde ya birçok arkadaş bazı şeyleri çok iyi anlıyor ve ona göre videomuzda yani çok beğeni geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Burada arkadaşlar Drops'tan yani tamam görevleri açıkladık biz. Mesela bakın web sitesi ziyareti işte 100 küsür işte 130 puan, işte kapta madenciliği 10'ar puan falandı. Burada arkadaşlar yani buradan yüksek miktarda Ripple kazanabilmek şu teklif duvarında arkadaşlar. Yani bunu ben Hani açıklamadım ama yani bunu bilen arkadaşlar bilir. Zaten apaçık ortada. Yani burada mesela şu Adgem'i ben bir örnek olarak göstermiştim. Tıkladım şimdi. Birazdan çekim yapacağım. Çekim yaptığımda zaten isterseniz bakın önce bir ya da ben buradan bakın arkadaşlar şu göreve diyor 1 milyon 575 bin puan alabilirsiniz diyor. Yani bakın 900 bin puan, 324 bin puan, yani 900, 432 bin. Yani şu görevlerden arkadaşlar bakın aşağıya doğru iniyorum. Yani gördüğünüz gibi bir sürü görev var arkadaşlar. Yani şu görevlerden en az 5-6 tane bir arkadaş yapsa yani tahminim buradan yani 8-10 Ripple, belki 20-30 Ripple kaldırır arkadaşlar. Bakın yani burası yüksek. Yani her şeyde biliyorsunuz bir yöntemi var her işin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın ben buradan bir çekim vereyim. 150.597 puanın ne kadara tekabül ettiğini şimdi hep beraber göreceğiz. Bakın çekilmek diyorum. Tüm bakiyeyi aktarın diyor. Evet diyorum arkadaşlar. Şu anda bir şey demedi. Biz işlemlere tıklayalım. Bakın burada işlemlerden görebiliyorsunuz. Evet şu anda da ödemeyi şey yapmamış. Gösterge panelinden deneyelim arkadaşlar bir de. Evet gösterge panelinden neredeydi? Evet. 17 defa çekim yaptım ben arkadaşlar ama düşük yani. Yes diyelim. Evet ödeme gönderildi diyor. Şimdi oka tıklayalım arkadaşlar. İşlemler kısmından ödemenin gidip gitmediğini görebiliyoruz. Bakın tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar 150.000 puan bakın Drops'ta 0.15 Ripple arkadaşlar. Yani bunu ona göre hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamalarda hani orada gördüğünüz gibi 1 milyon hani puan veriyor, kimisinde 400 bin veriyor. O şey üzerinden yani bu miktardan bunu hesaplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, BBCTOKENS hakkında elimden geldiği kadar sizlere bilgi vermeye çalıştım. Tamamen dediğim gibi arkadaşlar yatırımsız ve ücretsiz bir şekilde kazanç sunan bir platform. Siz de buraya katılıp kazanma ihtimaliniz var arkadaşlar. Söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir kazanç videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.